Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tegabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erzukni fehmen nebiyyen ve hıfzıl murselin ve ilham melâketil mugarrabin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmin bil hayr. Muhterem seyirciler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün sizlerle Maide suresinin 34. ayetinden başlayarak meal ve tefsir okuyacağız inşallah Rahman. Ancak onları yenip ele geçirmenizden önce tövbe edenler müstesna. Biliniz ki Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Tefsirlerde bu ayetlerin nüzul sebebi hakkında farklı rivayetler vardır. Buhari ve Müslim'in naklettikleri bir hadise göre Ükül ve Ureyne kabilelerinden bir grup insan Medine'ye gelerek Müslüman olmuşlar. Daha sonra da Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme buranın havası kendilerine iyi gelmediği için hastalandıklarını bildirmişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onları zekat olarak toplanmış olan Beytülmal develerinin otlatıldığı yere gönderdi. Beslenme ve tedavi maksadıyla develerden yararlanmalarını tavsiye etti. Onlar da Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyelerini uyguladılar. Fakat bir süre sonra sağlıklarına kavuşunca İslam'dan dönerek çobanı ağır işkencelerle öldürdüler. Develeri de sürüp götürdüler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olayı haber alınca arkalarından adam gönderip onları yakalattı ve çobana yaptıklarının kısas yoluyla kendilerine uygulanmasını emretti. Olay üzerine bu ayetler inmiş, Allah ve Resulüne isyan edip onların buyruklarına karşı savaş açan ve yeryüzünde fesat çıkaranların cezalarının ayette açıklandığı şekilde olacağını bildirerek Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği cezayı kaldırmıştır. Ancak bazı müfessirler Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin suçları ne olursa olsun insanları bu şekilde cezalandırmasını sağduyunun kabul edemeyeceğini, bu rivayetlerin ahad rivayetler olduğunu ve hangi maksatla ortaya atıldığının bilinmediğini, oysa bu ayetlerin yukarıdan beri devam eden İsrailoğullarıyla ilgili ayetlerin devamı mahiyetinde olduğunu söylemişlerdir. Yahudiler Hazreti Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellemle yapmış oldukları antlaşmaları sürekli olarak bozmuşlar ve düşmanla işbirliği yaparak müşrikleri Müslümanların aleyhine kışkırtmışlardı. Onların bu hareketleri Allah ve Resulüne karşı savaş kabul edilmiş ve ayette geçtiği şekilde cezalandırılmışlardır. Nitekim Medine Yahudilerinden Nadiroğulları hicretin 4. yılında antlaşmaları bozarak Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme suikast hazırladıkları için yurtlarından sürülmüş. 5. yılında ise Ahzab Savaşı'nda düşmanla işbirliği yapan Kurayzaoğullarının erkekleri öldürülmüş, kadınları ve çocukları esir edilmiştir. Ayetin bağlam ve üslubu bu görüşü destekler gözükmektedir. Çünkü bir önceki ayette bir cana kıymaya veya yeryüzünde fesat çıkarmaya karşılık olmaksızın kim bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur buyurulmaktadır. Bu ayetlerde de yeryüzünde fesat çıkaranlara dünya ve ahirete verilecek ceza belirtilmekte, tövbe edenlerin ise affedilecekleri bildirilmektedir. Ancak sebebin hususi olması hükmün umumi olmasını engellemez. Kuralından hareketle bu ayetlerin kapsadığı hükümlerin genel olduğu söylemek mümkündür. Nitekim İsrailoğullarıyla ilgili olan bir önceki ayetle haksız yere bir kişinin öldürülmesini bütün insanların öldürülmesi gibi telakki ederek öldürme olayını insanlığa karşı işlenmiş suç sayan Kur'an bu ayetlerde de silahlı eşkıyalığı ve yol kesiciliği, halkın huzurunu kaçırdığı ve düzeni bozduğu için devlete, Allah ve Resulüne karşı işlenmiş büyük bir suç olarak görmüş ve caydırıcı cezalar getirmiştir. Allah ve Resulüne savaş açanlar ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlardan maksat, insanların Allah inancını sarsmaya ve yıkmaya yönelik faaliyetlerde bulunan Allah ve Resulünün koyduğu ilkelere karşı düşmanca tavır alıp meşru nizama karşı çıkan, hırsızlık, eşkıyalık ve kanunsuzluk yapan, yol kesip insanlara korku salan, halkın emniyet ve asayişini bozup canlarına, mallarına veya namuslarına tecavüz eden şahıslar veya bu fiilleri örgütlenerek yapanlardır. Ayette kullanılan kelimeden hareketle İslam hukukunda bu suç hirabe olarak adlandırılmıştır. Bunlar gayrimüslimlerden olabileceği gibi Müslümanlardan da olabilir. Fesat çıkarılan yerden maksat ise İslam devletinin hükümran olduğu yurt veya yönetimiyle antlaşma yaptığı ülkelerdir. İslam getirmiş olduğu inanç ve ahlak sistemine karşı düşmanca tavır almaya müsaade etmediği gibi yeryüzünde fesat çıkararak gerek çevrenin gerekse meşru devlet düzeninin bozulmasına da izin vermez. Zira o sadece insanların değil, aynı zamanda çevrenin de ekolojik dengenin de korunmasını, böylece insanların huzurlu ve mutlu bir hayat yaşayabilmelerini hedefler. Uygulamada bazı görüş ayrılıkları olmakla birlikte İslam bilginlerinin çoğunluğuna göre silahlanıp açıktan devlete baş kaldıran ve eşkıyalık yapan kimseler yalnızca adam öldürmüş iseler idam edilirler. Hem adam öldürmüş hem de soygun yapmış iseler öldürülür ve asılırlar. Sadece soygun yapıp terör havası estirenlerin bir elleriyle bir ayakları çapraz olarak kesilir. Yalnızca terör havası estirmiş fakat soygun yapmamış olanlar sürgün edilirler. Bir başka yoruma göre ise ayette öngörülen cezalar suçun çeşidine ve niteliğine göre sıralanmış olmayıp içlerinden birinin seçilmesi istenmiştir. Devleti yönetenler benimsenen ceza siyasetine göre bu cezalardan uygun gördüğü birini tercih edebilecektir. Sürgünü hapis cezası olarak yorumlayanlar da vardır. Onlara göre eşkıyayı yaşadığı belde veya ülkeden uzaklaştırmak şeklinde sürgün etmek çare değildir. Çünkü eşkıya sürgün edildiği yerde de aynı terörü yapıp oradaki insanları da huzursuz edebilir.
Yurt dışına gayrimüslim bir ülkeye sürgün edilmesi ise başka problemlere yol açabilir. Bu sebeple böyle terör havası estirip insanları huzursuz eden kimseleri hapsetmek daha uygundur. Bu durumda suçlu serbest hareket edemeyeceği için sanki dünyadan sürgün edilmiş gibi olur. Eşkıya yaptıklarına pişman olup da kendiliğinden teslim olduğu takdirde ayetin zahirine göre yukarıdaki cezaların tamamı düşer. Müfessir ve hukukçu Şevkani kanaatini bu şekilde açıkladıktan sonra sahabenin uygulamasının da böyle olduğunu ifade eder. Ancak gerek müfessirlerin çoğunluğu gerekse hukukçular konuyla ilgili diğer ayetleri de göz önünde bulundurarak bu durumda amme hukukuyla ilgili cezaların düşeceği fakat kısas ve tazminat gibi ferdi hakların saklı olduğu kanaatindedirler. Hak sahipleri isterlerse ceza talebinde bulunabilirler, isterlerse affederler. Eşkıyanın devlet güçleri tarafından yakalandıktan sonra yaptıklarına pişman olup tövbe etmesi yukarıdaki cezaların hiçbirini düşürmez. Bu ayetleri geleneksel tefsirlerden tamamen farklı olarak eşkıyanın gücünü yok etmek şeklinde mecaz anlamına göre yorumlayanlar da vardır. Bu yorumun sahibi olan Muhammed Esed'e göre gramer açısından 33. Ayetteki öldürülme, asılma, kesilme, sürülme manalarına gelen fiiller geleneksel tefsirlerde belirtilen hükümlerin açıklanmasına el vermez. Ayrıca ayet şer'i bir hüküm olarak alındığı takdirde suçluların yeryüzünden sürülmeleri ve problem olarak ortaya çıkarmaktadır. Bazı müfessirler Kur'an'da arz, yeryüzü kelimesinin sınırlı bir anlamda kullanıldığının örneği olmadığı halde bunu İslam topraklarından çıkarılmaları şeklinde yorumlarken, bir kısmı da yer altında bir zindana hapsedilmeleri şeklinde yorumlayarak bu problemi aşmaya çalışmışlardır. Bunun yanında Kur'an'ın kitlesel asılma ve imhaya işaret eden aynı fiilleri Allah'ın düşmanı Firavun'un ağzından müminlere karşı bir tehdit olarak nakletmesi de yine bu ayetlerden anılan şer'i hükümleri çıkarmaya engeldir. Bu sebeple geleneksel yorumlar sahipleri büyük ve Saygın şahsiyetler dahi olsalar mutlaka reddedilmelidir. Ayet okunması gerektiği şekilde okunduğu takdirde burada bir durum tespitinin yapılmış olduğu, yani bunun Allah'a karşı savaş açanların hak ettikleri cezanın kaçınılmazlığının bir ifadesi olduğu ortaya çıkar. Esed'in ifadesiyle ayette geçen bütün ifadeleri tam anlamıyla dikkate alan tek yorum şöyle özetlenebilir. Onların ahlaki yükümlülüklere düşmanlıkları, bütün dini, manevi değerlerini kaybetmelerine yol açar ve sonuçta düştükleri uyumsuzluk ve sapıklık, aralarında dünyevi kazanç ve güç uğruna hiç bitmeyen bir çatışmayı teşvik eder. Birbirlerinden çok sayıda insan öldürürler ve birbirlerine büyük ölçüde işkence eder ve sakat bırakırlar ve sonuçta bütün bir toplum silinip gider veya Kur'an'ın belirttiği gibi yeryüzünden sürülürler. Bu yorum tarihi verilere, ilmi usullere ve tevil kurallarına uygun düşmemektedir. Zira herhangi bir sözün mecazi anlamda yorumlanabilmesi için bazı kurallar vardır. Bunların başında o sözün hakiki anlamda kullanılmasına engel olan bir karine ile mecazi anlamda kullanıldığını gösteren bir alaka bulunması gerekmektedir. Oysa burada ayetlerin hakiki anlamında değerlendirilmesine hiçbir engel yoktur. Ayrıca haydutların ve teröristlerin idam edilmesi masumların kitlesel imhasına kıyas edilemez. Öte yandan arz kelimesinin Kur'an'da sınırlı bir anlamda kullanılmasının örneği de vardır. Ey iman edenler! Allah'tan korkun, ona yaklaşmaya vesile arayın ve onun yolunda çaba harcayın ki kurtuluşa eresiniz. Vesile kelimesi sözlükte paye, rütbe, derece, muhabbet ve yakınlık anlamlarına gelir. Bu son anlamından hareketle kişiyi Allah'a yaklaştıran amele vesile denilmiştir. Müfessirler ayette kastolunan vesilenin Allah'ın emrettiklerinin yerine getirilmesi ve yasakladıklarının terk edilmesi olduğunu belirtmişlerdir. Kişiyi Allah'a yaklaştıracak ve onun rızasını kazanmaya yardım edecek her türlü ibadet ve eylemi vesile saymışlardır.
Kutsi hadislerde kişiyi Allah'a yaklaştıran en önemli şeyin Allah'ın farz kıldığı ibadetler ile nafile ibadetler olduğu ifade buyurulmuştur. Ayrıca vesile cennette sadece Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme verilecek olan bir makamın adıdır. Vesile ile aynı kökten türemiş olan tevessül ise sözlükte yaklaşmak, hedeflenen ve arzulanan gayeye ulaşmak için bir şeyi vasıta kılmak demektir. Dini bir terim olarak tevessül, Allah'a yaklaşmak, ondan yardım dilemek üzere bir söz veya davranışı ayrıca kılmak anlamına gelir. Ancak bu terim zamanla farklı bir anlam kazanmış, melekler, arş, kürsü vesaire kutsal sayılan bazı varlıklar peygamber ve velilerin Allah katındaki yüksek mertebeleri hürmetine dua etmeyi ve ahirete intikal etmiş salih insanlardan yardım istemeyi ifade eder hale gelmiştir. Kavrama yüklenilen bu muhteva alimler arasında tartışılmış ve aşağıda sıralanan üç tür tevessül ihtilafsız olarak meşru kabul edilirken, diğer iki türünün meşruluğu hususunda farklı görüşler ortaya konmuştur. Meşru kabul edilen tevessül türleri şunlardır. Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarıyla tevessül, Peygamber ve velilerin hayattayken yaptıkları dualarla tevessül, iyi ameller hürmetine tevessül. Bunlardan özellikle Allah'ın isimleriyle yapılan tevessül, Kur'an ve hadiste yer almış, Yüce Allah tarafından açıkça emredilmiştir. En güzel isimler El Esmaül Hüsna, Allah'ındır. Bu güzel isimlerle ona dua edin. İkinci tevessülün meşruiyeti ise peygamberlerin ümmetlerine, ümmetin de birbirine dua etmelerini tavsiye eden ayetler dikkate alınarak kabul edilmiştir. Üçüncüsü, yani iyi amellerle tevessül de Kur'an-ı Kerim'de müminlerin bazı dualarından örnekler verilerek teşvik edildiği için makbul sayılmıştır.
Şu iki tür tevessül ise tartışmalıdır. Hayatta olan salih insanların Allah katındaki mevki ve mertebeleriyle tevessül. Vefat etmiş peygamberlerin ve velilerin ruhlarıyla tevessül. Bazı alimler her iki vesile türünün de caiz olduğunu belirtmişlerse de başta İbn-i Teymiye olmak üzere diğer bir grup alim buna karşı çıkmışlardır. Salih insanların Allah katındaki mertebeleriyle tevessül hususunda ileri sürülen deliller karşılıklı olarak incelendiğinde bu tür vesilede de herhangi bir sakınca bulunmadığı söylenebilir. Nitekim tevessül konusunda İbn Teymiye'nin kanaatlerini paylaştığı görülen Şevkani'de bu tür vesilenin caiz olduğunu söylemiştir. İkinci tevessüle gelince bunun meşruiyetini savunanlar, Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma mealindeki ayetle ölülerin işitme melekelerinin yok olmadığını bildiren bazı hadisleri de müsnete dayanarak göstererek peygamberler ve velilerin ahirette intikal etmelerinin dünyadaki insanların kendilerinden yardım beklentilerini işitmelerine engel olmayacağını ileri sürmüşlerdir. Buna göre onlardan hayatlarında yardım istemekle vefatlarından sonra yardım istemek arasında bir fark yoktur. İbn Teymiye ve onun görüşünü paylaşanlar ise onların artık başka bir aleme intikal ettiklerini, bu dünya ile bağlantılarının kalmadığını, kendilerinden yardım almak için ruhlarıyla tevessül edilemeyeceğini savunmuşlardır. Yukarıda belirtildiği üzere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken bir kimsenin bağışlanması ve arzusunun yerine getirilmesi için onun duasını talep etmek manasında bir tevessülün meşruiyeti ve böyle bir şefaatin varlığında görüş ayrılığı yoktur. Kıyamet gününde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den insanlara şefaat etmesinin isteneceği, onun da insanların bağışlanması için Allah'a dua ve niyazda bulunacağı inancı ehli sünnet inançları kapsamında yer almıştır.
Ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra dönemlerde bir kimsenin dünyadayken Ya Rabbi, Peygamberin hakkı için onun yüzü suyu hürmetine gibi ifadelerde dua ederek tevessülde bulunmasının meşruluğu tartışmalıdır. Kabir ve türbe ziyaretleri, dünyanın geçiciliği, uhrevi sorumluluk gibi konularda kabristandan ibret ve ders almak, kabirde yatana dua etmek gibi dini ve manevi gayelerle yapılırsa meşru sayılmış. Ancak tevessül maksadıyla, yani kabirlerde yatanların ruhlarından medet umup yardım istemek için yapılırsa fıkıhçıların çoğunluğuna göre mekruh. İbn Teymiye ve sonraki Hanbelilere göre ise haramdır. Sonuç olarak böyle bir tevessül şirk kabul edilmese dahi Allah'tan başka varlıklara dua etmeye ve onları Tanrı yerine koymaya ortam hazırladığı için sakıncalı görülmektedir. Bu sebeple Müslümanların bu konuda ayrıca da duyarlı davranmaları gerekir. Yüce Allah konumuz olan ayette müminlere hitap ederek yalnız iman etmekle yetinmemelerini, Allah'ın buyruklarını yerine getirmelerini, kötü huylardan ve yanlış davranışlardan sakınmalarını, Allah'a yaklaşmak için vesile aramalarını, yani farz, nafile ve benzeri ibadetlerle onun sevgi ve rızasını kazanmaya çalışmalarını emretmekte. Müminlerin bunu gerçekleştirerek kurtuluşa erebilmeleri için gerek nefislerine gerekse dış engellere karşı mücadele etmelerini istemektedir. Çaba harcayın diye çevirdiğimiz cahudu fiilinin mastarı olan cihat kelimesi İslami terminolojide düşmana karşı uygun vasıtalarla savaş yanında burada olduğu gibi insanın Allah yolunda göstermiş olduğu her türlü hayırlı gayretleri, kararlı davranışları da ifade eden bir kavram olarak kullanılır. Ayetin ifadesine göre iman, Allah korkusuyla ve kişiyi Allah'a yaklaştıracak vesileyi araştırmakla vesile kabilinde belirtilen anlamdaki cihatla tamamlanmaktadır. Kısaca kişiyi Allah'a yaklaştıran yollardaki engelleri ortadan kaldıracak en etkili unsur cihattır.
Bu sebeple ayeti kerimede insanları Allah yolundan alıkoyan, Allah'tan başkasına kulluk etmeye zorlayan her türlü iç ve dış engele kişi, grup ve güç karşı mücadele edilmesini emretmektedir. En iyisini Sübhan olan Allah bilir. Rabbim dünyada iyilik versin, ahirette iyilik versin, cehennem azabından korusun. Rabbim kendine kul, Habibine ümmet etsin. Rabbim salihlerle haşretsin, salihlerle beraber etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.